Ege bay bay. Bay bay.
Ege sıkı tutun. Evet.
<laughs> Baksana. Çekelim. Efe sen ona bin, tamam mı? Diğerine. Büyüye. Nasıl anneciğim? İyi mi? Güzel mi?
Benim sıram bitti.
Yok bitmedi, sen devam. <laughs> Ege. Geldi ya, benim sıram bitti diyor.
Zıplıyor böyle at.
Ege nasıl?
Biraz korkuyorum. Hadi
Korkma korkma, korkmazsın.
bir tamam, bir turun kaldı, bir şey kalmadı.
Hadi bir tane kaldı.
Hadi bir daha dön.
Hani savaşçı olacağım diyordun ya, hadi bakayım. Ata bin bakayım.
Ege.
Ata bin ata eskiden
Heh, savaş yapıyor ya, atın üstüne biniyor.
<laughs> zıplıyor attan zıpladığında.
<laughs> At da zıplıyor ama.
Tamam, son bitti.
Tamam gel gel son hadi. Bana el salla. Sallama, tutun. Pardon tamam pardon, yanlış yaptık. Tamam gel gel, abi binecek gel.
Ha, ona mı binecek?
Baba alacak şimdi seni, tamam mı? Ay tipi. <laughs> Ne oldu? Buna büyük mü olur?
Evet.
Tamam.
O kaç yaşında?
Ne oldu? He?
Ne oldu?
Ege.
Gel.
Efe sen...
İçeride.
Ben içer.
Ne oldu? Zıplıyor mu?
Evet.
Ne oldu? Zıplamasından mı korktun?
Evet.
Ha. Zıplıyor diye korktum. Bak şimdi abi de binecek. Ege. Abiyi izleyelim. Bakalım abi el sallayabilecek mi? Hadi Efe. Geç abinin yanına.
Aynen, sol ayağını koy şuraya.
Evet. Ha, oradan tutun tepeden.
Tutun buradan. Ayağını koy buraya.
Öbür ayağını da koy. Ne oldu?
Sadece şiş korktum. Yavaş gittiğinde
Gördün mü abi? Ha? Annem bir şey yapmaz ki. Sen koşunca mı korktun Ege?
Nasıl Efe? İyi mi? Ne oldu? Değişik mi geldi? İlk defa biniyorsun, evet. Çok da sıcak. Korkma korkma. Aha. <laughs> Ne oldu? Bitecek birazdan. Ne oldu, korktun abi bırakınca, anladın değil mi? <laughs> Bitti. Hadi.
Ben yanında gideceğim.
Hadi gel.
Benim abi de.